Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu hareket ve kuvvet olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan dokuzuncu sınıf fizik kazanım kavrama testi on beş olacak. Ee, en güncel videoları çözüyoruz sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte güncellendi biliyorsunuz. Son halleri bunlar. Önümüzdeki yıllarda da muhtemelen yirmi dört, yirmi beş, yirmi altılarda da bu testleri kullanıyor olacağız. Tabii ki yeni bir güncelleme gelmediği takdirde. Yeni testlerde gelse zaten ben size yenilerini de paylaşacağım. Ee, hepsinin de arkadaşlar buraya linklerini koyuyorum. Oynatma listelerinin hepsinde tamamını sırasıyla bulabilirsiniz. on beşe kadar çöz görmediyseniz de yazık etmişsiniz derim ben size söyleyeyim. Ha bu arada arkadaşlar neler var başka size dağıtılmış olan? Çalışma soruları, çalışma defteri, aynı zamanda tekrar testleri de var biliyorsunuz. Tekrar testleri de. Onların da buraya linklerini koyuyorum. Hepsinin de konu anlatımlı çözümleri mevcut kanalımda arkadaşlar. Çok öneriyorum. Yani kuvvetle öneririm. Mutlaka bakınız. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soru der ki, grafiği vermiş arkadaşlar. Bakın konum zaman grafiği şekildeki gibi olan aracın K L M bölgelerinde yaptığı hareketler türü nedir? Bakın konumu, zamanı. Grafik okumak şahane bir şeydir arkadaşlar. Hatta dokuzuncu sınıftasın sen. E, ikinci dönemde e, matematikte veri konusunu da işleyeceksiniz. Orada grafik okumalarda grafik okumak çok çok önemlidir. K, L, M. Bir gelin bakalım. Arkadaşlar bakın K bölgesinde zaman geçiyor. Hatta sen buralara değer bile verebilirsin. iki, dört, altı de. İlk iki saniye, ikinci iki saniye, üçüncü üçüncü saniye. iki, dört arasında. Bakın iki saniye geçtiğinde bu arkadaşın konumu sıfırdan, hatta şöyle yapalım. Referans noktası. Ne yapmış? X kadar gitmiş arkadaşlar. Şuraya gelmiş. Değil mi? Daha sonra ne olmuş? Yani sabit hızlı gitmiş değil mi? Sabit hızlı gittiği için arkadaşlar konumumuz doğrusal artmış. Sabit hızlı gitmiş. Sabit hızlı gitmiş. Hızlanan olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Hızlanan olsaydı aldığımız yol bir anda böyle artıyor, yükselir olurdu. Parabolik, eğri bir şey olurdu. Doğrusal olması sevgili arkadaşlar sabit hızla gittiği anlamına gelir. Bakın burada ne yapmış? Aracımız şoför oturmuş çay molası veriyor. Bakın konumu hiç değişmemiş. Burada iki saniye burada geçti. iki saniyede burada çay molası, yani çay molası da iki saniye olmaz da iki saat iki saat diyelim. Burada durmuş. X'te durmuş. Daha sonra ne olmuş? Tutmuş yine doğrusal bir şekilde arkadaşlar bakın sıfır noktasına gelmiş. Çünkü X sıfır gösteriyor. Bu arkadaş dönmüş. Hop tekrar buraya gelmiş. Yer değiştirmesi sıfır.
L'de durgun, yine sabit hızlı arkadaşlar. Yavaşlayan falan değil, aman diyeyim ha. Bu hız değil ki. Hız olsaydı yavaşlıyor diyebilirdim. Hız değil bu, konum. Yerde bak yön değiştirip tekrar sıfıra geliyor. Konum bu. Sıfırdan x'e gitti. Burası x noktası. Değil mi? X kadar yol aldı. Daha sonra döndü, tekrar sıfıra geldi. D şıkkı. Evet. Hadi devam edelim sevgili arkadaşlar. Kaçla? Ha, bu arada hemen geliyorum. İkiye bakalım. Aa bak çok güzel. Yine arkadaşlar grafik okumanın bir başka türü. Şimdi burada ne görüyorum ben? Tablo görüyorum. Neredeyse bir grafik gibi. Tablo okumak da candır arkadaşlar. Bir doğru boyunca hareket eden aracın aldığı yolun zamana bağlı olarak değişimi tablodaki gibidir. Buna göre aracın hızı kaç metre bölü saniyedir? E zaten sevgili arkadaşlar dikkat edersen bak. Hop. Eşit zaman aralıkları var değil mi? Her birinde ne kadar geçmiş? üç e, saniye. üç saniye geçmiş. Peki sevgili arkadaşlar. Bak dikkat et, konum. Hızını sordu. Hız neydi arkadaşlar? Ee, yer değiştirme bölü geçen zamandı. Yer değiştirmemizi nasıl yapacağız arkadaşlar? Ee, herhangi iki tanesini alabilirsin. Herhangi iki tanesini alabiliriz. Bu durumda nereye alacağım? Mesela altı ile üçü alalım. Daha güzel olur. Bakın son hızı ilk hızı. Ee, bir dakika, ha, konumu. Delta X ne demek arkadaşlar? Konumdaki değişim. Son konumu otuz altı, ilk konumu kırk iki. Bölü altı eksi üç. Son zaman ilk zaman. Burada üç saniye geçti. Ne oldu arkadaşlar? Eksi altı bölü üçten eksi iki oldu. D'yi işaretledim. Şimdi hocam efendim hızı hiç eksi olur mu? Sevgili arkadaşlar, eksi hız demek yön belirtir. Sen şurayı artı kabul etmişindir. Demek ki bu arkadaş sola doğru gitmiş. Tamam mı? Ee, sola doğru gitmiştir. Ee, ya da ha, kırk, kırk sekiz kırk iki dediğimizde göre burası sıfırıncı noktadır. Şurası kırk sekizinci metredir. Bakın daha sonra kırk ikiye geliyor. otuz altıya geliyor. Yani sola doğru hareket ediyor. Bizim konum vektörümüz sağa göre artıysa bu arkadaş sola doğru gelmiş demektir. Eksi hız bunun belirtisidir. Tamam mı? Yavaşlıyor vesaire demek değildir. Yine hızının mutlak değerine baktığında büyüklüğü ikidir. Yani her saniyede iki metre yol alıyordur ama eksi deyince sola doğru yol aldığını anlarız. Bu önemli bir kavramdır. üç ile devam ediyoruz arkadaşlar. üç ne diyormuş bakalım.
Paralel doğrusal yolda zıt yönde de sabit hızlarla hareket eden araçlardan K aracının hızı on, B ne? Ha, boyu da dört metredir. Bak sen şu işe. Bu arkadaşın boyu da dört metreymiş arkadaşlar. Boyu ise dört metre. L aracının sürati K'nın yarısı yani beş metre bölü saniye ise K'nın iki katı, boyu ise K'nın iki katı olduğuna göre. Tamam, bunu da yazalım. sekiz metre. Ya şu küçücük araç nasıl sekiz metre olmuş onu da anlamadım yani. Yazalım sekiz metre. Ee, olduğuna göre burun buruna geldiklerinde araçların birbirini geçme süresi kaç saniye olur? Arkadaşlar anlaştık değil mi bu olayda? Ben siz şeyle çizelim. Ee, sembolik. Burası dört metre. Bak burun buruna geldiler. Hop. Bu da sekiz metre. Arkadaşlar bunun hızı on. Bunun hızı da beş metre bölü saniye. Arkadaşlar iki hareketli birbirine doğru geliyorsa toplam hızları ne oluyordu? on artı beşten on beş metre bölü saniye yapıyor. Bunlar mesela uzaktan birbirlerine gelirken on metre bölü saniye, beş metre bölü saniye, her saniye birbirlerine on beş metre yaklaşırlar. Bu on metre gider, bu beş metre gelir. Aradaki fark azalır değil mi? Her saniyede on beş metre. İşte toplamamızın sebebi budur. Arkadaşlar toplam kat edilmesi gereken mesafe ne kadar? İşte buyur on iki metre. X eşittir V çarpı T'yi biliyorum. Biz neyi soruyoruz? Kaç saniye alacak? X on iki metre. Hızımız on beş metre. T ne kadar olur arkadaşlar? T eşittir on iki bölü on beşten sıfır tam onda sekiz saniye olur. Buyur sana Bursa şık. Anlaştık. Güzel. on iki bölü on beş. altı ile devam ediyorum. altmış kilometre bölü saat. Bu H arkadaşlar İngilizcenin hour kelimesidir. Hepimiz biliyoruz değil mi? Hour diye okunur bu. H kelimesi okunur. Kilometre per hour diye okunur. altmış kilometre per hour'lık yeşil dalganın bulunduğu. Hmm, yeşil dalgayı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şudur. Sen burada yeşil ışıkta geçersen ve sabit altmış kilometre bölü saat hızla gidersen burada da yeşil ışığa denk geliyorsun. Anne babana öğret bunu. Tamam mı? Yeşil dalgalı denen şey budur. Çalışma defterinde vardı. Bak çalışma defterinde bakınız. Yeşil dalganın bulunduğu bir yolda A'dan B'ye kadar doksan kilometre bölü Saatlik ortalama hızıyla giden araç erken gider tabii ki. Değil mi? doksanla giderse. Bir araç B C yolunu kaç kilometre bölü saatlik hızla giderse kırmızı ışığa yakalanmaz? He, bak çok güzel. Güzel bir soru olmuş. Arkadaşlar A'dan B'ye kadar doksanla gitti. Değil mi? doksan kilometre bölü saatle. Şimdi buradan geri kalan kısımda ne kadar gidecek? Arkadaşlar ne diyelim? Bakın bu yollara X diyelim. E, X diyelim. Aynı mesafe değil mi? Ve şeyimizi de unutmayalım. X eşittir V çarpı T. Tamam, çok güzel. Şimdi benim yeşil dalganın altmış olması lazım. Arkadaşlar bütün gideceğim yol iki x eşittir. Hızımız da altmış istiyoruz. altmış kilometre bölü saat istiyoruz. Değil mi? Evet hocam. Şu arkadaş da aa, T bir artı T iki sürede. Çünkü burada T bir sürede gideceğiz. Değil mi? Burada da T iki sürede gideceğiz. Güzel. Sevgili arkadaşlar bu, ben bu eşitliği kurmak istiyorum. Burayı hangi hızla gitmeli? V iki hızı değil mi? Onu soruyor bana. Şimdi şurada geçen zamana bakalım. T bir zamanı arkadaşlar. X bölü V doğrudur. Bakın X bölü doksan. Burada geçen zamanım benim bu kadar. X kadar yolu doksanla gittim. T iki süresine bakalım. T iki süresi de arkadaşlar X bölü işte kaçla gitsin ki? Benim bulmaya çalıştığım şey de bu zaten. V. T bir ve T iki arkadaşlar bu. Yani şunu yazarsam iki x eşittir. Şimdi burada yazıyorum denklemimi. altmış çarpı T bir zamanını ne dedim arkadaşlar? X bölü doksan artı X bölü V dedim. Benim çözeceğim şey budur. altmışı dağıtıyorum arkadaşlar. Hiç bunun paydalarını falan eşitlememize gerek yok. iki x eşittir altmış x bölü doksan artı altmış x bölü V. altmışı dağıttım. Tabi burada sadeleştirmeler de yaparsın ama önce şu x'ten kurtulalım. Bakın şunları x parantezine alırsam altmış bölü doksan artı altmış bölü V olur değil mi? Doğrudur hocam. Burası da iki x. X'lerle vedalaştık arkadaşlar. iki eşittir. Şimdi burada gerekli sadeleştirmeyi yap. Hop hop iki bölü üç artı altmış bölü V. altmış bölü V neymiş arkadaşlar? iki eksi burayı bu, sola attım. iki eksi üç. Bak hemen payda eşitledim. altı bölü üç yazdım. Hop dört bölü üç oldu. altmış bölü V eşittir dört bölü üç. İçler dışlar çarpıyorum. dört tane V eşittir altmış çarpı üç. Ben böyle durumlarda çarpmakta acele etmem. Çünkü V'yi yalnız bırakacağım ya, dörde böleceğim. Böldüm dörde, gitti gitti. Bak şurası zaten on beş. on beş ile de üçü çarptım. kırk beş metre şey kilometre per hour buldum. kırk beşmiş.
dörde de Diyarbakır diyoruz arkadaşlar. Biraz zor gibi gözüküyor ama hiç geri zor değil arkadaşlar. T bir, T iki. Önce ulaşmak istediğini yazıyorsun. Burada önemli olan süreler T bir ve T iki kadar süre geçiyor. Ha bu arada en çok yapılan Kızılderili numarasıdır bu arkadaşlar. Sanki altmış olabilmesi için altmış ile kaçı toplayayım da otuzu toplarsın değil mi? doksan ile otuzu toplarsın. ikiye bölüp altmış ortalama. otuz diyesin gelir ama doğrusu kırk beştir. Şaşırır insan. doksan ile kırk beşin ortalaması altmış değildir. Oysa önemli olan burada sürelerdir arkadaşlar. Anne babanıza da öğretin. Bazen hızlı gidiyorlar, sonra frene basıp yavaş gidiyorlar ya. Bu matematiksel hesabı yapsınlar arkadaşlar. beş numara. beş ne diyor sevgili arkadaşlar? Yatay doğrusal bir yolda hareket eden K ve L araçlarının konum zaman grafikleri verilmiştir. Bakın konum ve zaman K ve L görüyorum. Harika. Ben bunu doğrusalda da sana çizeceğim şimdi. Buna göre löp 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 ifadelerinin hangileri doğrudur? Bakın yani ben şöyle göstereyim. üç x, x. Bak burada bir sıfır noktam var. Olay da en çok şeyde geçecek. Şu sıfır noktası x, x ve x kadar mesafe olsun. Bakın arkadaşlar L aracı başlangıçta burada. Sağı artı x dedim ya. K da arkadaşlar başlangıçta burada. Başlangıçta. Bakın iki T kadar zaman sonra bunlar X'te buluşuyor. L e, şuraya geliyor. K da buraya geliyor. Ne kadar sürede? iki T sürede. Böyle de yapabilirsin. Buradan da kontrol edebilirsin. Bakalım. Araçlar zıt yönde hareket etmişlerdir. Evet. Bak bunu da gördük. Bu arkadaş buraya doğru geliyor. Bu arkadaş buraya doğru geliyor. Bakın eğimlerinden de anlıyorum bunu. Bu K sıfır noktasından artı yöne doğru gidiyor. Çünkü artı artı gidiyor konum. Bu arkadaş da üç x'ten başlıyor. Eksi eksi geliyor. Biz bunu nerede konuştuk? İkinci soruda konuştuk. Hani eksi iki olmasının sebebi. Bak burada L eksi hızla gidiyor. Yani eksi hızla demeyelim de e, yönü eksi olduğu için sola doğruyu ifade ediyor. Bak burada buluştuktan sonra K devam ediyor. E, dört T sonunda arkadaşlar tekrar bu şeye geliyor. iki x'e geliyor. K'nın olayı bitirdiği yer burası. L ne yapıyor arkadaşlar? Devam ediyor. Eksi x'e geliyor. Görüyor musun? Burası senin referans noktan, sıfır noktan. Burası da gene x kadar uzaklıkta. L burada bitiriyor olayı. Zıt yönde hareket etmişlerdir. Vallahi doğrudur yani.
iki. K aracının hızının büyüklüğü L aracının hızının büyüklüğünden fazladır. Bak büyüklüğü diyor. Arkadaşlar büyüklüğü deyince burada artık artı eksinin önemi yok. Bunun büyüklüğü de iki. Şu C ve D şıkkında artı iki eksi iki yazıyor ya. İkisinin de büyüklüğü eşittir. Büyüklük mutlak değer içinde olunca oluyordu değil mi? Büyüklükten bahsedince artı eksi bizim için önemli değil. Ee, K aracının hızı L aracının hızından büyüklüğünden fazladır. Hayır. L'ninki daha fazladır. Çünkü bak L ne kadar yer değiştirdi? dört x kadar yer değiştirdi. K ne kadar yer değiştirdi arkadaşlar? iki x yer değiştirdi. Aksine L'nin büyüklüğü fazla. Yanlışsın. L aracının aldığı yol K aracının aldığı yoldan fazladır. Şimdi söyledik. L aracı bu kadar yol alıyor. Bak buradan grafikle çizdiğimizde de bu şekilde de öyle. dört x yol alıyor. Evet dört x. Burada üç x, dört x. Bu arkadaş sadece iki x. Hatta iki katıdır falan deseydi de kabul ederdik. Doğru. E şıkkını işaretliyoruz. altı ile devam ediyoruz. Yine sanki kafamızı karıştıracaklarmış gibi bir tane daha sormuşlar. Ama önce ne yapayım? Ben bir yudum su alayım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Size de afiyet olsun. Mehmet iki hareketlerinin konum zaman grafiğini milimetrik kağıda şekildeki gibi çizmektedir. Milimetrik kağıtlar kullanırdık biz. Meslek lisesi mezunuyum arkadaşlar. Kareli kağıt gibidir. Çok nefis bir kağıttı ya. Ben çok severdim onu. Çizmektedir. Şekildeki gibi çizmektedir. Çizimde A hareketlisi üç saniye. Evet bak üç saniye. Şuradan üç saniye sürüyor. B hareketlisi altı saniye hareket etmiştir. Bak bu da sıfırdan altı saniye. Zaten görüyorum. Mehmet'in çizimine göre löp löp lüp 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 ifadelerinden hangileri doğrudur acaba? Bakalım. A hareketlisi B hareketlisinden her zaman öndedir. Yani şimdi oldu mu bu? Şimdi arkadaşlar ha vallahi olabilir mi? Bakalım. Bir değerlendirelim değil mi arkadaşlar? Şimdi sıfır konumundalardı. Abi değil canım, şurada geçmiş ya. Bak şimdi normalde sıfır noktası burası demiştik ya arkadaşlar. Hani ben sana çiziyorum doğrusal olarak. Sıfır noktası burası olsun. Ee, A nerede? A eksi ikide. Bak A burada. Eksi iki. B ne? Nerede? Burada. Arkadaşlar doğru bak. A hareketi B hareketi her zaman önündedir demiş. Bir kere arkasında yanıldın. İkisi de sağa doğru gidiyorlar. Değil mi? Daha sonra şu ikinci saniyede bunlar yan yana geliyorlar. Sonra A daha öne geçiyor arkadaşlar.
A daha öne geçiyor. Üçüncü saniyede bu arkadaştan e, önüne geçiyor. B hala arkasında kalıyor. üç konumunda, bu dört konumunda. Bu bir anda hemen üçüncü saniyede dört konumuna giderken B'nin hareketi zaten birden üçe kadar. B'nin bütün yolculuğu burada. A'nınkisi de eksi ikiden dörde kadar arkadaşlar. Şuraya kadar A'nın aldığı yolda. Değişiyor tabii ki. Her zaman önünde. Zaten bir kısmı arkasında, bir kısmı da önünde. ikiyi okuyalım sevgili arkadaşlar. A hareketlisinin hızının büyüklüğü iki metre bölü saniyedir. Bakalım. Bir kere pozitif yönde gidiyor. Görüyorum arkadaşlar. Bakın aldığı yola bir bakalım. Aldığı yol ne kadar? Sakın dört deme ya da iki deme. Bakın dört burada var, iki burada var. Yer değişmesi arkadaşlar altı metre mi? Ha, metreymiş. altı metredir. Geçen zaman ne kadar arkadaşlar? T. Bu da üç saniyedir. Hız neydi zaten? Delta x bölü t idi. altı bölü üçten iki metre bölü saniye. Zaten bak metre bölü saniye. Bunu buna böl diye bağırıyor. Doğrudur. A hareketlisi B hareketlisinin üç katı kadar yer değiştirmiştir. Evet bak burada zaten başta analiz yaptık arkadaşlar. Şu arkadaşın yer değiştirmesi zaten bak bu kadarcık. iki metre. Bu arkadaşınkinde altı metre söylemiştik. altı bölü iki üç katı eder. Doğrudur. iki bölü üç. yedi ile devam ediyoruz. yedi der ki doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Bak doğrusal yolda hareket ediyor. Konum zaman grafiğimiz de bu. Yine sen şunu düşünebilirsin. Ben hep böyle düşünürüm yani. Daha kolay anlıyorum. Şurası sıfır noktası olsun. Bu arkadaş şu eksi x'ten başlamış arkadaşlar. Bakın t zamanında buraya kadar gelmiş sıfıra. Daha sonra iki t'de yani bir t kadar kadar geçtiğinde artı x'e gelmiş. Daha sonra bu artı x'te arkadaşlar t kadar zaman daha harcamış. Ne yapmış? Çay içmiş. Burada bak konumu hiç değişmemiş. Yani özetledik bile. Buna göre bu hareketlerin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şöyle de yani şöyle yapalım, tamam. Bakın arkadaşlar bu pozitif yönde gitmiş. Eksi x'ten artı x'e. Ve nasıl gitmiş? Sabit hızla gitmiş. Bu arkadaş iki t süresi boyunca arkadaşlar sabit bir hızla gitmiş. V T. Biz kendimiz çizebiliriz bunu. Sabit hızla gitmiş çünkü doğrusal olarak çıkmış konumu. Daha sonra burada çay içti dedik zaten. E, çay içiyorsa nedir arkadaşlar? Durmuş. Hızı sıfırdır. Göreceğimiz şey bu. Belli bir hızı olacak arkadaşlar V kadar. Daha sonra da iki T ile T arasında da sıfır olacak. Bakıyorum.
Vallahi E şıkkı. Benim gördüğüm E şıkkı. Burada bak parça pinçik yazmış. Artı eksi hız. Burada durdurmuş. Burada eksi hız, hayır. Eksi olsaydı böyle gidilirdi arkadaşlar. Şöyle olsaydı bu olurdu. Tamam mı? Şu siyahla çizseydim bu olurdu. Oysa bizim arkadaşımız bu. Sabit gidiyor iki T süresi boyunca iki T kadar. Sonra iki T üç arasında da çay molası veriyor. Belki de ihtiyaç molası vermiştir yani. Hani otobüs e, o duraklarında olur ya, çay ve ihtiyaç molası. <laughs> sekiz numara arkadaşlar. Ne diyor? Çevresinin uzunluğu altı bin santimetre. Söyleyin bana altı bin santimetre ne yapar arkadaşlar? altmış metre yapar. Nereden bildim hemen? Çünkü bir metre yüz santimetredir. Santimetreden metreye çevirirken iki tane sıfır atılır. Bakalım bununla alakalı mı sorumuz, ona bir bakalım. Dairesel pist üzerinde bulunan süratleri beş ve on. Ha, zaten göstermiş bana. Araçlar noktasında aynı anda zıt yönde harekete başlıyorlar. Buna göre araçlar ilk kez O noktasında karşılaştıklarında yavaş olan araç çember üzerinde kaç tur atmıştır? Vay vay vay. Ne? Yavaş olan araç çember üzerinde kaç tur? E zaten lömp diye karşılaşmazlar mı ya bunlar? Pi'yi üç al falan da dememiş. Ha ya gerek yok zaten. altmış metreyi bulduk. Ha metreye çevirdiğimiz iyi oldu. Bir dakika ya. Sizce bu soruda bir yanlışlık yok mu arkadaşlar? O noktasında aynı anda zıt yönde harekete başlıyor. Buna göre araçlar ilk kez O noktasında. Ha, ilk kez O noktasında ya. E, sevgili arkadaşlar, daha önce bunlar yolda karşılaşırlar değil mi? Aynen öyle. Bunun için ne, neye bakacağız? Hadi söyleyin bana arkadaşlar. Bu matematik sorusu olmuş. Şöyle bir şey olmuş. Bakın kırmızı araç arkadaşlar altmış metreyi x eşittir v çarpı t ya. X altmış, v beş, t ne oluyor arkadaşlar? on iki. on iki saniyede alır. Değil mi? on iki saniye sürer. Bu arkadaşınkisi de otuz saniye sürer. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi arkadaşlar bakın otuz saniye on iki saniye. Yani bu kırmızı araç her on iki saniyede buraya uğrar. Bu arkadaş da her otuz saniyede buraya uğrar. Yavaş olan çember üzerinde kaç tur atmıştır? Allah Allah, bu sekizde bir yanlışlık var ya, ben size söyleyeyim. on iki saniye sürer. O da otuz saniye sürer. Benim gördüğüm bu. Şimdi buna göre araçlar ilk kez O noktasında karşılaştıklarında yavaş olan araç çember üzerinde kaç tur atmıştır? Allah Allah, bir yanlışlık var gibi ama neden arkadaşlar? Şimdi benim bakmam gereken bu iki arkadaşın ekokları değil mi? Matematikte öğrendik biz bunu. on iki ve otuzun ekoklarına bakacağım.
on iki, otuz. Bir yerde de yanlışlık da yapmıyorum. ikiye böldüm altı, on beş. üçe böldüm beş ve iki. Burada bıraktım. altmış. Allah Allah. sekiz. Yani cevap anahtarı yanlış demek. Arkadaşlar bunlar seksen saniyede, bir dakika, altmış. altmış saniyede buluştular. Ha, ikiymiş ya, doğruymuş. Arkadaşlar altmış saniye sonra buluşurlar değil mi? Ekoklarını aldım. Bu arkadaş altmış saniye dediğine göre bir tur, iki tur. Bakın otuzuncu saniyede buradadır. Hop altmışıncı saniyede buradadır. Kırmızı araç beş tur atar. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış. Evet arkadaşlar iki tur altmış olur. Yavaş olan araç da bu. altmış saniye sonra karşılaşırlar. Bu arkadaş otuz saniyede tur attığı için buradaki trik arkadaşlar sürelerini bulmaktı. Asıl ekokuna bakacağım şey süreleriydi. Bazı arkadaşlarınız hızlarının ekoklarına bakmış olabilir, yanılmışlardır. En küçük ortak katına bakıyorum. Tamam. Denklemler ve eşitsizlikler konusundaki ekok sorusu gibi olmuş. dokuz. Ve bir an şey şaşırdım yani iki çok az gelmişti çünkü bana. dokuz. Doğrusal bir yolda, yine doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre löp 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 yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar, bir bakalım. sıfır T zaman aralığındaki sabit hızlı hareket yapmıştır. Bakın arkadaşlar konumda en çok bizi kandıran şeydir. Evet sabit gibi duruyor değil mi? Bakın burada sabit olan konumu. Bu arkadaş oturmuş duruyor. Çay içiyor neredeyse. Sabit hızlı hareket yapmamıştır. V'si sıfırdır. Hareket yapmamıştır. Yanlış. Hareketlinin toplam yer değiştirmesi eksi iki x kadardır. Arkadaşlar evet bak yine ben klasik şeyimi çizeyim sana. Şu sıfır noktası bu arkadaş başlangıçta burada. X noktasında şurası x kadar mesafe. Oturmuş t kadar süre çayını içmiş. Sonra hareket etmeye karar vermiş. Sıfıra doğru gelmiş. Daha sonra da eksi x'e gelmiş. Toplam aldığı yol ne kadar arkadaşlar? iki x. Eksi iki x kadardır. Yer değiştirme dediği için vektörel bir büyüklük olduğu için arkadaşlar eksi artı yazıyorum. Doğrudur. Sen bunu bak buradan da görüyorsun. Şurası x kadar, burası da x kadar, eksi iki x kadardır. iki t anında hareketlinin hızı sıfırdır. Hayır, alakan yok. Buradan geçiyordur. Buradan geçerken sana el sallamıştır. Geçmiş gitmiştir. Çünkü devam ediyor. Sıfır olan konumu arkadaşlar. Bu sıfır referans noktasından geçmiş bu arkadaş. Bu da yanlış. O zaman yalnız iki diyoruz dokuza. on numara ne demiş bakalım arkadaşlar.
Ee, bir koşu parkurunda aa diyemiyoruz. Diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz arkadaşlar? İyi ki de fark ettim. Bakın bu T Y T sorusu. Bu da T Y T sorusu. Daha önceki testlerimden de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Ö S Y M sorularının telif hakkı var biliyorsunuz. Telif hakkı. İnşallah gösterdim diye kızmıyorlardır. Çünkü herkes görüyor zaten. Ama çözemiyoruz. Telif hakkı olduğu için arkadaşlar çözmemiz yasal değil. Ben de telif hakkına saygı duyuyorum. Kanalıma ne kadar emek verdiğimizi siz zaten farkındasınız. O yüzden bunları da öğretmenlerinize sorarsınız diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Söylemiş olduğum kazanım kavrama testleri, çalışma soruları, çalışma defterleri ve tekrar testlerine de bakmayı unutmayınız. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.